Sona bırakalım ya. Funny Moments'ı izleyelim ilk.
Hiç ne fotoğrafını çekebildik ne bir şey yani.
Fotoğraflara bakalım.
Ya fotoğrafını
Rahim hoş geldin.
Aa, koridorda fotoğraf var bu arada.
çekmiş olabilir bak abi.
Bak üçüncü fotoğrafta var. Bir şey var yani en
Gidip
Hani lan nerede?
azından.
alalım o zaman.
Aha lan oğlum bir de var ya işte birinci fotoğraf ne? Var işte fotoğraf.
Birinci fotoğrafta ben görmüyorum. Bana çok yaklaştırılmış gibi. Aha!
Ne?
Son fotoğrafta var asıl. Asıl en son fotoğrafa gelsenize bir.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Giderek seks.
Aa, ben ortadaymışım. Ben kendimi şöyle mi alsam diye düşündüm de.
Gider ayak merhabalar AQ çekmiş.
Aha, ikinci fotoğrafta çok net.
<laughs>
Bende
Evet çok net.
Aynen.
gözükmüyor ya. Aga bende
Ben de gözüküyor benim de.
İkinci fotoğrafta bayağı suratı çıkmış yani.
Bu arada ben de
Aha, son fotoğrafa bak yuh.
son fotoğraf bende
Evet son fotoğraf çok net.
Çok
gözükmüyor.
Oğlum daha net
Bende gözükmüyor son
komik ya. Nasıl
olamazdı bu
fotoğraf.
aklına geldi
Bende
arada.
ki böyle bir şey yapmak?
gözükmüyor. Gözükmüyor bende.
Daha ne çekelim?
Neyi?
<laughs> Allah'ım ya.
Why are you running?
Ay şey.
Why are you running?
<laughs>
Wow. Yine atlayacağız.
Atlayışı değil mi? <laughs> İntihar ettik. <laughs> Pepe aşağı doğru atlıyordu.
Korkmayabiliyorsun bazen. Çünkü yanında hani sevdiğin insanlar, arkadaşların bilmem ne.
Oyunu kısa yoldan bitirdi mi? İntihar ederek. Oyun bu kadardı. Korkmayabiliyorsun ya.
Neyi? Aa burada burada burada.
EMF aç, EMF aç.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Olduğundan dolayı böyle bir tabloyu da evine koymazsın kardeşim ya.
<laughs> Abi Aykut Elmas ne alaka bu arada ya?
Ne yapacağız?
Ne alaka ya?
Biri kapıyı çalıyor.
Kızım müsait misin?
Biri kapıyı çal.
<laughs>
Biri kapı. Yeter, kesinlikle korkmadım hiç. En azından. Oh, şimdi yukarı mı çıkacağız?
Bu arada durduruyorum ama eğer bu oyunu oynadığım videoları izlemek isterseniz YouTube kanalıma 3 bölümünü yükledim.
Işığı açalım.
4. bölümü de yarın gelecek. Yani final bölümü. Hepsini toptan izleyebiliyorsunuz. Söyleyeyim, devam ediyoruz.
<gasps>
<laughs> Allah'ım ya.
Anlam.
Çok iyi edit ya.
Ama burası değişmiş.
<laughs>
Burası değişmiş.
Bu niye açılmıyor?
Ömer Ya7 teşekkür ederim. Hoş geldin.
Bok. Bok.
Bok. Çikolata.com ama minimum.
Merhabalar. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Ne?
Ya da hani karısını kaybetmiş ve sonradan delirmiş belki adam. Bu bir hastalık yani. Biz insanları hastalıklarıyla yargılamayız.
Bir eve bu kadar kapı gereksiz değil mi ya?
Protest kapkaççıları, aç gözlü piçler.
Hep maliyet bunlar. Abla jumpscare. <laughs> Kapısız evde.
Abi ya. Ya var ya, ben bir daha korku oyunu oynamayacağım
Aktora selamlar Demet Layers of Fear 2'yi bekliyoruz. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim.
yayında. Gerçekten oynamayacağım. Ne yayında ne off stream'de. Bir daha korku oyunu oynayan ne olsun abi.
Ne oldum peki ben?
Güzel müzikleri var en azından. Çok korkacak bir şey yok bence şu an. Çok tatlı, chill bir oyun <laughs> olmuş. Harika. Yapanların, emeği geçenlerin herkesin annesine atlasın buradaki canavarlar.
<laughs> Annesini atlasın canavarlar.
Çok iyi. Oyunu nasıl yapmışlar baksana.
Şey değil mi? Pozitiflik saçıyor dünya. Ya çok iyi oyun. <laughs> Efsane, ne kadar güzel bir korku oyunu yapmışlar diye.
İnanılmaz. Devam edelim. Aa, ışık varmış.
Light Edit'i de izleyeceğiz.
Niye ışığı açmıyoruz ki, ne güzel. Işık olan oyun, korku oyunları en favorimdir bu arada. Çok seviyorum. Ama bu oyunun bize vereceği bir mesaj var. Bir şey değil mi? Korku oyunu olarak bakmazsak aslında korkmayız. No!
Allah.
Don't look back.
<laughs> Kesinlikle korkmuyorum ya. <laughs> Sesi kısabilirsiniz burada bu. <laughs>
Bok. Ne oluyor?
Abi çok güzel edit var ya Enes. Evet, korkutan oyun değil benim bu arada. Bunun farkındayım. Bunun kesinlikle farkındayım.